Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 3 farklı erikten doğal, katkısız ev yapımı konsantre meyve suyu yapacağım. Mürdüm eriği, papaz eriği, bir de şöyle pembe erik kullanacağım. Abimin bahçesinden topladım. Eriklerinizi doğrarken muhakkak kontrollü olarak doğrayın. Bazılarında kurt çıkabilir. Yine kötü kısımları almaya dikkat edin. Ezilmiş olanlar var. Yine onları da hepsini bir güzel yıkadım. Şimdi doğrama işlemini gerçekleştiriyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Erikleri tüm tüm haşlamayacağım. Neden haşlamayacaksınız diye sorarsanız eriklerin içinde kurtçuklar çıkabiliyor. O yüzden doğramayı tercih ediyorum. Eriğin tam zamanı, fiyatı da uygun pazarlarda. Alıp evinizde doğal meyve suyu yapıp çocuklarınıza organik meyve suları tükettirebilirsiniz. Bu şekilde tüm erikler bitene kadar doğrama işlemine devam edelim. Doğramış olduğumuz erikleri ocağın üzerine alalım. Üzerine su ilavesi yapalım. Bu su yeterli, bakın. Eriklerin altında kaldı. Yani eriklerin yüzeyine suyun çıkmaması gerekiyor. Çünkü konsantre meyve suyu yapıyoruz. Tenceremizin kapağını kapatalım. Erik suyunun kaynamasını bekleyelim. Kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi eriğin suyu kaynadı. Güzelce karıştıralım. Tenceremizin kapağını kapatalım ve kontrollü olarak ara ara dibine tutturmadan karıştırarak eriklerimizi yumuşayana kadar kaynatmaya devam edelim. Eriğimizin suyu kaynadı. Bakın suyunu da bayağı bir bırakmış ki ben az su koymuştum. Şöyle karıştıralım. Dibine tutmasını engelleyelim. Çünkü az su olduğu için meyve oranı daha çok, dibine tutma oranı da çok yüksek. Kontrollü olarak dibine tutturmadan erikleri kaynatmaya devam edelim. Erikler 10 dakikadır kaynıyor. Bakın. Bahçeniz varsa bahçenizdeki meyveleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hazır meyve suları almak yerine doğal evde yapılmış katkısız meyve sularını içmek çok sağlıklı. Aynı zamanda erik biliyorsunuz bağırsakları çok güzel çalıştırıyor.
Yine bol C vitamini içeriyor. Evet, kontrollü olarak kaynatma işlemine devam edelim. Ara ara kaynatmış olduğumuz eriklerin üzerinde oluşan bu köpükleri alalım. Eriklerimiz bir 20 dakikadır kaynıyorlar. İyice de ezildiler. Hemen blenderla erikler pürüzsüz hale gelene kadar iyice blenderdan geçirelim. Şöyle bakalım pürüzsüz hale gelmiş mi? Pürüzsüz hale gelmiş. Bir miktar daha kaynatmaya devam edelim. Bu noktadan sonra dibine tutma olasılığı daha yüksek. Muhakkak karıştıralım. Erikleri blenderdan geçirdikten sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar limon tuzu ilavesi yapalım. Karıştıralım ve erimesini sağlayalım. Limon tuzu meyve suyunuzun çabuk bozulmasını ve de mayhoşu olmasını sağlayacak. Şeker kullanmayacağım. Erikleri kendi şekeriyle kaynattım. İkram ederken arzu eden olursa bardağına şeker ilavesi yapıp karıştırabilirim. Bu meyve suyunu şeker hastaları dahi gönül rahatlığıyla tüketebilir. Çok fazla olmamak kaydıyla. Erik suyunu blenderdan geçirdikten sonra 1-5 dakika daha kaynattım. Bu kaynatma bizim için yeterli. Ocağın altını kapatıyorum. İlk kavanozumuzu alalım. Şöyle meyve suyumuzu bir güzel karıştıralım. Daha sonra kavanozlara boşaltalım. Önceden kavanozlarımı ve kavanoz kapaklarımı bir güzel sıcak suyla yıkadım. Hiç kullanılmamış sıfır kapak kullanıyorum. Ve bir bezin üzerine ters çeviriyorum. Meyve suyunu kullanacağınız zaman sulandırın. Şeker atmak isterseniz yine şeker atıp eritip kullanabilirsiniz. İster yemeklerinizde kullanın, isterseniz misafiriniz geldiği zaman sadece meyve suyu olarak ikram edin. İsterseniz Ramazan'da iftar yemeklerinizde çıkartın. Hazır meyve suyu.
Tüm kavanozlarımız bitene kadar bu şekilde doldurma işlemine devam edelim. Kıymetli dostlar, 10 kilo erikten bu kadar konsantre meyve suyu çıktı. Tamamıyla soğuyana kadar ters çevirmeyelim. Soğuduktan sonra güneş almayan karanlık bir yerde en az 2 sene saklayabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.